Merhaba arkadaşlar. Yusuf, ben Yusuf Müçteba'dan Müçteba. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl premiumsuz ve internetsiz skin yapacağını göstereceğim. Başta M K Skin Search gireceğiz. Ama sizin hani şimdi orada belirtiyorum internetsiz. Yani normalde ismi yazıp değil. Şöyle arkadaşlar. İsmi yazmıyorsunuz. Ondan daha iyi güzeli. İstediğiniz ismi yazıp hem de o skin'i kullanabiliyorsunuz. Başta ilk olarak gördüğünüz üzere şu anda ben internetle yapıyorum. Yani şimdi uzun biraz çok sürer. Şuradan buraya bildiğiniz gibi biliyorsunuz mu bilmiyorum. M K Skin Search yazdık. Giriyoruz buna. Minecraft Skin Search'a.
İşte bana ben video çekecektim.
Güzelim, güzelim Zeynep. Neyse. İstediğiniz skin aldınız diyelim. Ben, benimkisi Jake Woodruff. Jake Woodruff. Jake Wood.
Merhaba.
Ha, Jake Woodruff. Yanımda küçük Zeynep var. Zeynep git. Neyse arkadaşlar. Açılsın bu. Şurayı da sapık var burada. Ben neyse. İşte Jake Woodruff. Burada download skin var arkadaşlar. Download skin'e basıyoruz. İstediğiniz bir şey. Yaptık mı? O indi. Sonra nokta Minecraft'a giriyoruz. Ben dosya konumu açarak girdim. Oradan versiyon. Versiyonuza girin. Eğer modlu ya da modsuz kullanıyorsunuz fark etmez. Durun ben şu Minecraft'ı kapatayım. Modsuz oynuyoruz diyelim. bir nokta yedi nokta ikiyi buradan buluyorsunuz. Burada bir nokta yedi nokta iki var böyle bir şar. Bunu WinRAR ile açıyoruz. Açılsın bu. Heh. Sonra buradan Assets'e giriyoruz. Sonra Minecraft. Sonra burada Textures. Textures diye bir şey var. Oradan Entity. Entity. Tamam. Oradan da en alta gidiyoruz. Orada Steve diye bir şey var. Onu siliyoruz. Dosyaları sil. Evet. Steve silinsin. Silin abi. Tamam. Steve'i sildik. Sonra şunu kapatalım. Biz o zaten indirilenlere gitmiştir yüzde yüz. Bu ha Jake Woodruff. Bunun adını yeniden adlandır.
Um, Steve olarak değiştiriyoruz. Steve. Yoksa arkadaşlar Steve yapmayınca şöyle berbat bir şey oluşuyor arkadaşlar. Böyle kolları mor ya da bildiğimiz Steve oluyor, bilmiyorum, neyse. Steve orada şöyle yapak. Steve'i alıyoruz, atıyoruz buraya. Tamam. Attık mı bu zaten Steve P N G. Of, keşke bir şeyden açsaymışım. Zaten burada Jack Woodruff. Neyse. Kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar işe yaradığını size kanıtlayacağım. İnternetten çıkıyorum. Çıktım mı? Ben zaten premium değilim. Bu yöntemi kendim buldum yani. Denemekle işe yarıyor işte. Açılsın Minecraft'cık. Açılana kadar ben bir durdurayım. Dur, zaten açılmış. C Woodruff'e ismini değiştireyim. Görecek. Şöyle switch ne oldu bu dondu. Ha, ben basmışım. Muce yazalım. Benim takma arkadaşlar Muce der. Buradan bir nokta nokta iki bulduk. Sonra play'e basalım. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar skininizin yepyeni olduğunu göreceksiniz. Steve'den bıktıysanız bu yöntem tam kusur, kusursudur. Şimdi girelim. Yeni bir dünya. Yeni bir dünya yarat. Ve karşınızda yepyeni skininiz. Açılsın. Hadi. Aa, olsun arkadaş bu. Arkadaşlar duraklı. Ee, bir saniye arkadaşlar. Ha. Gördüğünüz üzere Jack Woodruff skin'i durdururken hiçbir değişiklik yapmadım arkadaşlar. Sadece şeyin beklemesini bek şeyin dolmasını bekledim dünyanın. Hatta ismi değiştirmedim. Muco gördüğünüz üzere. Hatta give yapalım. Gördüğünüz üzere Muco. İnternete de bağlı değilim. Hiç öyle bir şey yapmadım. Full internete girmedim. Premium değilim. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Eğer işe yaradıysa abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.